Anlam veremiyorum. Bir iyi, bir kötü. Bir melek, bir şeytan. Nasıl bir ilişki içerisinde kayboldum mu diyorsun? Kendini dahi bulamazken o karanlık ilişkide onu bulmaya mı çalışıyorsun? İşte tam da love bombing. Tam da love bombing safhasını geçip gerçeklere tosladığın zaman bu zaman işte. Tosluyorsun ama yine de kabul etmek istemiyorsun. Onun adına kendine sebepler üretiyorsun. Sırf o ilişkide kalabilmek için onu idealize dönemindeki haliyle hatırlıyor, hayal ediyor, oraya tutunuyorsun. Ama özünde iyi biri. Özünde iyiyse <laughs> sözünde, eyleminde neden değil? İnsanın özü, sözü, davranışı birbirini desteklemeli, bir olmalı. Yoksa öz <laughs> sözden ayrı, kopuk, anlamsızdır. Bir türlü bir yere oturtamadığın, neden böyle davranıyor, anlayamadığın, neden kabahatin e, yokken seni suçladığını bir türlü çözemediğin, kendini sorguladığın ki kendine <laughs> yapacağın en büyük kötülük budur. Bir ilişki içerisinde misin? O seni sebepsiz suçlarken sen de onu, e, onunla birlikte senkronize olabilirsin, evet. Ya haklı demeye başlayabilirsin. Buradaki ince çizgi elbette ki önemli. Kişi eksiklerinin farkındaysa bunları onarmaya istekli ve, e, çabalı olmalı. Örneğin hastasınız, yerinizden kıpırdayamıyorsunuz. Size, e, neden yemek yapmadığınızı soruyor ya da ortalığı neden toplamadığınızı, kendi eksiklerinizi neden gidermediğinizi, efendim söyleyeyim, ütü yapılacaksa bunun neden yapılmadığının hesabı soruluyorsa. Sizin hastalığınız onda şefkat uyandırmıyor. Aksine şiddet, öfke ve sinirlendiriyorsa burada kabahatli siz mi olursunuz? Eminim hayır diyorsunuz. Bu ve benzeri durumlar yaşıyor olabilirsiniz. Ee, pek çok kez neden hasta oldum diye kendinize bile yüklenebilirsiniz. Bunun için hasta olmamalıyım, kendime iyi bakmalıyım diyenleri biliyorum. Onu kızdırmamak için. Ee, dolayısıyla da sizin hastalığınızı bile öfkeye dönüştüren, bazen de öfkeyle değil de manipülatif yaklaşımla sizi kendinizi ezik ve yetersiz hissettirebilen bir toksik ilişki içerisinde olabilirsiniz. Örneğin hastasınız, partneriniz size, e, şunu söylüyor olabilir. Bak işte beni dinlemiyorsun, ikide bir hasta oluyorsun. E, her şeyi aksatıyorsun. Bütün işleri aksıyor çünkü siz hasta olduğunuzda. İşte ne güzel sinemaya gidecektik diyor, manipülasyon. Ama sen yine hastasın. Ben senin iyiliğin için söylüyorum. Kendine hiç bakmıyorsun gibi E, kendine dikkat etmiyorsun gibi işte e, manipülasyonlar yapabilir. Şimdi bu diyalogda yanlış olan ne diye sorabilirsiniz. E, ben size doğru olanı söyleyeyim o zaman. Hayatım, sevgilim, aşkım ne diye hitap ediyorsanız karıcığım. Ee, sen hasta olduğunda ben de üzülüyorum aslında. Senin için endişeleniyorum. Ne yapabilirim? Canın ne ister? Ee, çay mı, ıhlamur mu? Ne yapayım senin için? Biraz bağışıklık e, güçlendirici meyve, sebze mi yiyelim? Ee, yarın ben gelirken getirebilirim. Senin için bunları yapabilirim, suyunu sıkabilirim gibi. Şimdi şefkat içeren, e, hesap sormayan, sorgulamayan, e, çocuk gibi azarlamayan, suçlamayan e, ebeveyniniz değil de işte sizi e, yürekten seven, e, yürek yüreğiyle yaklaşan kişi sağlıklı bir yol izler. Yani e, suçlayan, siz hastaysanız, hastasınız diye sizi suçlayan kişi, e, işte ikinci şıktaki gibi manipüle edebilen kişi, yani işte sen hasta olmasaydın şöyle yapardık falan. Halbuki yapmayacak, gitmeyecek veya işte uygulamayacak. Ama onu bahane ediyor. Siz bu sefer hasta olmak istemezsiniz. Vay be kaçırdım dersiniz. <laughs> Çünkü çok uzun zamandır belki de istediğiniz bir şeyi orada hemen sıkıştırmıştır, demiştir ki işte ya biz işte e, hani bir ara sen çok istiyordun, e, bir işte tiyatro bileti vardı diyelim örneğin. Bunu siz kendinize göre e, konumlandırın. O bileti alacaktım ama sen işte hastalanmışsın, gidemeyeceğiz, o yüzden almadım. Siz dersiniz ki bilinç dışında, vay be hastalanmamalıyım. Bu bileti kaçırdım ya, çok istiyordum, beraber gidecektik. İlk defa böyle bir şey söyledi. kırk yılın başında söyledi. Ama ben hasta oldum, eyvah. Bakın bilinç dışında kendinizi suçlamaya bile gidebilirsiniz. O yüzden ee, <laughs> hasta olmayın demeyeceğim tabii ki. Ee, siz hastalığınızda size şefkat gösteren, e, size değer veren, size özen gösteren kişinin varlığıyla mutlu olursunuz. Sizi azarlayan, suçlayan ya da manipüle eden kişiyle değil arkadaşlar. Bazı şeyleri ilişkilerde aslında tartmak çok da zor değil. E, bu tür durumlardaki davranışlarını gözlemleyip, hastalık tabii bu bir örnekti. Başka türlü işte size destek olması gereken yerlerde ne yaptığına bakarak o ince çizgileri keşfedebilir. Ee, onun e, aslında kişiliğiyle ilgili fikir sahibi olabilirsiniz. Özellikle evlenmeden önce e, Kavgalara mesela dikkat edin. E, bu kavgalar nerelerden çıkıyor, neden çıkıyor? Haklı nedenlerden mi? Kavga olarak mı devam ediyor? Yoksa çözüm odaklı bir e, ufak tartışma gibi mi? Bunları doğru ayırt edin. Kavgaları, tartışmaları bizim e, toplumumuz ne yazık ki şey olarak, sevgi göstergesi olarak görüyor. Çünkü arkasından manipülatif bir sevgi ya da ilgi de gelebiliyor. O yüzden e, kavga ve barışma, bu ikisi birbirinin zıttı olmasına rağmen birbirini tamamlayan unsurlar. E, barışabilmek için kavga edenler biliyorum. Yani e, daha iyi e, hale gelebilmek için barıştığında çünkü daha iyi oluyordur eşi ya da işte partneri. Kavga edenler <laughs> biliyorum. O yüzden e, buralar tabii önemli, dikkat edilmesi gereken, bir kişiyi analiz ederken, işte kişilik yapısına bakarken önemli ayrıntılar. E, böyle bir işte not gibi yine <laughs> bir video olsun istedim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Katkılarınızı lütfen yorumlara yazın. E, paylaşın videoları. E, benden işte anlatmamı istediğiniz konular varsa anlatalım. E, birlikte yorumlayalım. Instagram Psikososyalbilinç hesabını takip ediniz lütfen. E, oradan da paylaşımlarımız var. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.